Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi e, size çok garip olan bir olayı anlatacağım. E, şimdi dün akşam e, iki saat üç saat civarı e, güncellemeler yapıldığı halde hiçbir uygulama, bakın altını çiziyorum, hiçbir uygulama kaybolmamıştı. Şimdi de ondan beri, sabah ondan beri, şu an saat on altı sıfır dört, hiçbir uygulamam kaybolmuyor. Güncellemeler yapıldı falan diye arada sırada geliyor. Ama hiçbiri daha kaybolmadı. Ee, bunun neden olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle şu nedenden dolayı, onu hemen göstereceğim. Ve ayarlar da açık gördüğünüz gibi. Ee, erişebilirlikte Clean Master ve Greenify açtım. Ve e, neredeydi? Diğeri büyük ihtimal şeyde bir yerde. Hmm, cihaz yöneticileri, evet. Greenify'ı açtım. Bakın güncellemeler kontrol ediliyor dedi. Ama hala hepsi olduğu gibi duruyor. Normalde buradan sadece Gameloft oyunları ve birkaç tane uygulama çalışıyor. Açık bir şekilde. Greenify e, şey uygulaması arkadaşlar. E, arka planda çalışan uygulamaları uyutuyor. Oyunları falan işte. Ben telefonumda kullanıyordum. Dedim tablete de yükleyeyim. Admin yaparım falan dedim. Yaptım. Şunu da uyutmayı deniyorum ama onu uyutulmuyor diyor zaten. E, işte arkadaşlar hata verdi. Bakalım şimdi ne olmuş. Gördüğünüz gibi hiçbir oynama yok. Clean Master'la falan da sonlandırmadım. Ya sonlandırdım da on ikide sonlandırdım. Ee, arkadaşlar N B A iki K on dört oynadık. Ve bu arada oynanıyor arkadaşlar. Clean Master'da e, Bluetooth açıyorsunuz. E, ve N B A iki K on dört oynayabiliyorsunuz. Doğru duydunuz. E, bayağı güzel oluyor. Ama normaline göre biraz daha fazla kasıyor. E, sadece bunu anlatmak istemiştim. E, yakın zamanda e, şarkı yüklemeyi ve e, launcher yüklemeyi göstereceğim. Sağlıcakla iyi günler.